bir megawatt sahanın termal drone ölçümlerine başlıyoruz. Hadi yukarı çıkalım. Arkadaşımız yaklaşırsa ekranı da göstereyim sizlere. Ürünümüz D J I M otuz T termal ölçüm yapan bir drone. Görebiliyorsanız şöyle. Bunu direkt yayına da vereceğim. Oradan anlatayım. Bakın termal görüntüde şurada bir şöyle bir yakınlaştırma yapacağım. Isınma görüyoruz, hotspot. Yani her yer, ortalama sıcaklık değerleri, e, sekiz derece, eksi sekizdeyken orası yirmi beş derece sıcak. Bu bir hotspot mu yoksa, e, termal bir kirlenmeden kaynaklı mı? Onu incelemek için zoom'a alıp orada baktığımız zaman tabii ki bizim en sevmediğimiz martılarla hala bir sözleşme imzalayamadık. Buraya gelip böyle bıraktıkları zaman burası enerji üretimini geçiremediği için gördüğünüz gibi ısınmaya sebep oluyor.